Çocukları dinlerdi Peygamber Efendimiz. Çocukları dinlerdi Peygamber Efendimiz. Çocuklar da dinlerdi Peygamber Efendimiz'i. Çocuklar da dinlerdi Peygamber Efendimiz'i. Çocukları dinlerdi Peygamberimiz, çocuklar da onu dinlerdi. Çocukları dinlerdi Peygamberimiz, çocuklar da onu dinlerdi. Çocuklara güvenirdi Peygamber Efendimiz. Çocuklara güvenirdi Peygamber Efendimiz. Çocuklar da güvenirdi Peygamber Efendimiz'e. Çocuklar da güvenirdi Peygamber Efendimiz'e. Çocuklara güvenirdi Peygamberimiz, çocuklar da ona güvenirdi. Çocuklara güvenirdi Peygamberimiz, çocuklar da ona güvenirdi. Çocukları severdi Peygamber Efendimiz. Çocukları severdi Peygamber Efendimiz. Çocuklar da severdi Peygamber Efendimiz'i. Çocuklar da severdi Peygamber Efendimiz'i. Çocukları severdi Peygamberimiz, çocuklar da onu severdi. Çocukları severdi Peygamberimiz, çocuklar da onu severdi.